Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün de sizlerle beraber Hill Climb Racing tarzında yaptığımız e, oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün bir benzin sistemi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi geçen el bundan bahsetmiştik. Şu şekilde başlayalım hemen. Canvas'ımıza geliyoruz. U I diyoruz. Bir tane image ekliyoruz. Şöyle gösterelim. Bu image'imizi alıyoruz arkadaşlar. Sol üstte ben sabitleyeceğim. Bu arada siz yokken ben sadece şu yazıyı şuraya aldım. Hani ismini değiştirdim tabii. Şu anda hani bu paramızı buraya aldım. Zaten onu siz de yapabilirsiniz veya istediğiniz yere çekebilirsiniz. Başka bir hatadan dolayı yaptım. Bu arada e, bunu bir sonraki gün atacağım demiştim ama e, bir sonraki gün atamadım. E, çünkü bazı hatalarla uğraştım. Bugün de e, yani bir işte hatadan dolayı yapamadım o gün. Bugün de bir hata vardı ve bir arkadaşım sayesinde bunu hallettim. Sağ olsun biri yardımcı oldu. Daha doğrusu halletti yani. Benim e, dikkatsizliğim mi diyelim, bir hatam dolayı zaten yeri geldiği zaman da size bahsedeceğim. Benim bilmediğim bir şey varmış. E, şimdi dilerseniz başlayalım. Burayı ben iki yüz elli yapacağım. Genişliğinde yetmiş beş yapacağım arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken konu şu scale kısımlarının bir olması. Onlar her zaman bir olsun derim. Ee, şimdi bunu buraya sabitle-, sabitledikten sonra pardon, C T R L D ile bunu kopyalıyoruz. Kımıldatmadan buraya geliyorum, iki yüz kırk diyorum. Buraya da altmış diyorum. Rengini değiştirelim ki birazcık daha rahat görebilin. Hatta şurası yine yetmiş beşte kalabilir. Azaldığını görmemiz için. Ya da neyse böyle kalsın. Tamam, böyle iyi, neyse. Sorun değil, ondan sonra oynanılabilecek şeyler. Şimdi buraya bu üzerindeyken, ikincinin üzerindeyken arkadaşlar Game Object, bir tane child Game Object yapacağız işte. Ee, create empty child pardon. Ee, sonracıma bu arada bunu bir silelim. Hatta şunu silelim. Şu baştan itibaren pardon. Şu şekildeyken ben göstereyim. Şunu sola sabitleyeceğiz. A, pardon, sol üstte. Ee, her zaman sol üstte sabit kalmasını sağlıyoruz. C T R L D ile kopyaladık. iki yüz kırk yaptım. altmış yaptım. Rengini de bu benzinimiz azaldığını göstermek için işte yeşil bir şey yaptık. Sonra geldim Create Empty Child dedim. Bunu yukarı çıkardım. Ee, sonracıma bunu bunun içine attım.
Bunu da bunun içine attım. Bunu da bunun içine attım. Şimdi bu gördüğünüz yeşil kısım en alt obje oldu. Bunu sola sabitledim artık. Game Object kısmını, aa, şunu yapmayı unuttuk. Şu şekilde geri alalım. Bu arkadaşlar şu noktayı şöyle ilk başa sabitleyeceğiz. Bu nereye kadar azalacağını göstereceğiz. Hani buraya kadar. Sonra bunu geleceğiz. Şimdi atacağız. Yani bu böyle azalacak. Bunu yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir e, işlemi yok zaten. Şimdi kodlamaya geçeceğiz. Herhalde siz de en son e, şu şekilde bırakmıştık bu kodlama işini. Bu şekilde bırakmıştık. Şöyle hatta büyüteyim birazcık daha sizin için. Şimdi buralara ne yapacağız? Bir tane biz buraya arkadaşlar benzin ekleyeceğiz. Yani benzin için bir tane e, float ekleyeceğiz. Benzin, ben buraya benzin bir diyeceğim. Siz istediğiniz diyebilirsiniz. Sonra bir tane daha public game object benzin barı diyeceğim. Evet, bu sefer yazacağım. Umarım fan sesim ve klavye seslerim çok gelmez. Ee, birazcık bu fan sesini az gelmesi için mikrofon ayarlarıyla oynadım ama bu sefer de sanki cızırtı oluyormuş gibi geldi. Umarım çok ses gelmiyordur. Belki yüksek performans alırsam daha mı iyi olur bilmiyorum. Bir alayım. Ee, bundan sonra şimdi arkadaşlar oyuna başladığımız zaman arabanın benzininin bir olması gerekiyor tabii ki. Benzine ben bin diyeceğim. Yani arabamız bin benzinle başlasın. Ee, bundan sonraki olaylar şu şekilde. Şimdi bizim bildiğiniz gibi motor işte aman e, gaza bastığımız zaman arabamız hareket ediyordu. Şimdi bu azalma işlemini kodlamamız için şu şekilde bir şey yapmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki benzin barı nokta transform nokta local scale diyeceğiz. Eşittir new vector üç diyeceğiz. Sonra parantezlerimizi açacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki benzin bir bölü bin. Burada arkadaşlar e, bin dememizin sebebi ben bin verdim yukarıdaki değeri. Siz ise eğer yüz verdiyseniz yüz yapacaksınız. Gördüğünüz gibi bunu yazdık. Bundan sonra diyeceğiz ki tabii ki bu gaza bastığımız zaman ne olmasını istiyoruz biz? Benzinin biraz azalmasını istiyoruz. Benzin eşittir benzin eksi eksi bir dedim. Bunun aynısını kopyala yapıştır yaparak arkadaşlar ben buraya da yazacağım.
Tamamdır. Ee, şimdi dememiz gereken neyse önce bir görelim. Arkaya doğru uzayacak. Tabii ki şunları önce tanımlamamız gerekiyor. Car body'mizin içindeydi bu. Benzin barımızı alacağız. Benzin barı için arkadaşlar e, şu şeyi atacağız. Şuna da ismini değiştirelim. Benzin barı. Şuna da benzin diyelim. Yani şu benzin barı dediğimiz obje şu e, başına koyduğumuz yer ile içerideki yeşil kısım. Sonracıma car body'ye gelelim. Benzin barımızı buradan sürükleyelim. Başlatalım. Bakalım bir işlem olacak mı? Evet, hiçbir şey olmadı, en sevdiğim. Neden olmadı? Evet. Çünkü biz buraya burada ne dedik? Buna basıldığı zaman azalt dedik. Gördüğünüz gibi elim ben bastığım zaman azalıyor. Fren, e, yani fren tuşuna basıp geri geri giderken de azalıyor. Azalıyor. Şimdi bakın burada bir hata olacak. Bu benzin bittikten sonra azalmaya devam edecek ve araba durmayacak tabii ki. Gördüğünüz gibi böyle sola doğru gitmeye başladı. Ve bu bir hata. Şimdi bunu düzeltelim. Ee, burada diyeceğiz ki arkadaşlar bir tane if tanımlayacağız. If eğer diyeceğiz bizim benzinimiz sıfırdan küçük veya sıfırsa benzinimizi sıfıra eşitle. Aynı şekilde eğer benzinimiz yanlış olur, binden büyük veya bine eşit ise bizim benzinimizi bine eşitle diyeceğiz. Yani maksimum değerimize. Sizin yüz ise yüze yani. Neden böyle bir şey dedik? E, çünkü arkadaşlar eğer aynı zamanda şunu deneyerek söyleyelim. Bu arada bunu almamın sebebi ben şunun kodunu kapatmıştım herhalde. Silmiştim, o yüzden siz de onu alır değdiğiniz zaman. Ee, benzin büyük dememizin sebebi arkadaşlar binin üzerinde. E mesela biz benzin alacağız diyelim. İşte sallıyorum benim benzinim bin üzerinden yedi yüz ellide. Ben yolda bir tane benzin buldum. Evet, gördüğünüz gibi benzinimiz bitti.
Tabii ki şu tarafa tanımlamadığımız için orada azıcık bir saçmalık, saçmalama oldu. Şu anda hata olmayacaktır diye düşünüyorum. Hemen şuraya şöyle yapalım. Azıcık yardım alarak bunu tekrar bu kadar gitmesine izin vermeden yüz diyelim direkt buraya. Gördüğünüz gibi şimdi azalttım. Bitti. Ama gördüğünüz gibi arabamız hala hareket edebiliyor. Şimdi hemen bunu yapalım. Eğer benzinimiz sıfıra eşit ise veya sıfırdan küçükse bizim şu hareket kodumuzu bildiğiniz gibi bunu alıyoruz, buraya yapıştırıyoruz. Arabanın gitme kodu, bunu eşittir sıfır eşittir sıfır diyoruz. Kopyalıyorum, aynı şekilde sıfırsa buraya aldık. Şimdi deneyelim. Benzinimizi şöyle yüz yapayım, hemen bitsin. Gördüğünüz gibi durdu. Gördüğünüz gibi hareket edemiyorum ne ileri ne geri. Bunu da hallettik. Ee, şimdi dilerseniz devam edelim. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Bu arabamıza diğer else için şimdi mi tanımlama yapsak? Tamam, neyse. Şimdi artık benzin olayına geçelim arkadaşlar. Yani yolda bir tane benzin bulduğumuz zaman ne yapacak? Şöyle gelelim. Evet, gördüğünüz gibi ben şunun için kodu şuradan şey yapmışım. Bakalım düzeldi ama bir saniye. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar C T R L D diyorum. Buraya alıyorum. Bunun ismini de ee, yakıt diyelim. Yakıt olacak. Bunun resmini de ben değiştirdim. Bir tane şu şekilde benzin yaptım. Daha önce zaten bu resmi göstermiştim herhalde önceki videolarda. Şimdi tabii şunun biraz daha bence boyutu daha küçük olmalı. Tamam, bence bu boyut yeterli. Şöyle kalsın. Ee, şimdi burada bir tane kod yazmamız gerekiyor. Bir tane C Sharp kodu yazalım. İsmi benzin olsun.
Şimdi arkadaşlar bu benzin kodumuza diyeceğiz ki e, ilk başta hatalı bir şekilde yazalım. Şunları bir silelim. Bu bunlarla işimiz yok. Ya da hata falan karşılaşmadan direkt göstereyim ya. Şimdi private diyeceğiz arkadaşlar. Aslında buna, ha evet, neyse. Şu şeyi silmişiz. Private diyeceğiz. Sonra araba hareket diyeceğiz. Sonra bunu çağırdığımız isme de ne diyelim? Benzin ya da karıştırmayalım. Ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim? Neyse, çağırma diyelim ya. Şimdi sizin kafanız hiç karışmasın. Çağırma diyelim. Yani biz şu anda burada araba hareket kodumuzu burada kullanılabilir hale getirdik. Çağırma ismiyle tabii ki. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken işlemler burada basit. Buraya diyeceğiz ki void on trigger enter iki D diyeceğiz. Çünkü oyunumuz bizim iki D. Buraya da diyeceğiz ki collider iki D car diyeceğiz. Neden car dedik? Çünkü bizim şuradaki ismimiz küçük harflerle car. Buraya da geleceğiz şimdi. Bu araya. Önce bir denemek amacıyla diyeceğiz ki debug nokta log çalışıyor. İlk başta şunu bir deneyelim. Tabii ki kodumuzu alacağız. Ve ben bunun içine atacağız. Şu diğer kodumuzu silelim içinden. Konsolumuza bakalım. Şöyle bir clear. Çalışmadı. Neden çalışmadı kodumuz? Çünkü şu box collider'ı bir şuradan silelim. Bunun içine box collider iki D ekleyelim. Is trigger'ı aktif edelim. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi çalışıyor dedi. iki D oyunlarda arkadaşlar içine collider eklediğiniz zaman, yani bu şekilde benzin eklediğimiz zaman bu iki D bir obje ise box collider iki D eklememiz gerekiyor. Ben bunu açıkçası ben bilmiyordum. Ben iki D oyun e, çok uğraşmadım. Ben genel olarak üç boyutlu çalışıyorum.
Bunu işte arkadaşımız söyledi ve bu hata yüzünden bayağı bir uğraştık. Şimdi dilerseniz devam edelim. Buraya diyeceğiz ki çağırma. Yani ben burada şu anda araba hareket kodumuzu çağırdım. Nokta dediğim anda gördüğünüz gibi benzin bir, benzin barı çıktı. Neden biliyor musunuz? Çünkü araba hareket yazdığım anda ben buraya bağlanmış oldum. Ve buranın içinde benim objelerim nelerdi? Benzin bir, işte benzin barı falan. Tak hemen burada gözüktü bakın. Burada kullanabileceğim her şey burada. Dikkat etseniz bakın her şey, şuradakilerin hepsine ulaşabiliyoruz. Yani işte max motora, benzin barına falan filan. Peki biz burada nelere ulaşmak istiyoruz? Tabii ki e, şu anda biz aslında bunu böyle yazmayalım. Çağırma diyelim, eşittir. Araba nokta transform nokta get component, sonracıma araba hareket. Biraz daha aslında bir bakıma uzun yollarını çağırdık diyebiliriz herhalde. Yani çağırma işlemi aslında bir daha yaptım. Gerek var mıydı? Tartışılır. Çağırma nokta benzin bir artı eşittir yüz. Dedim ki eğer dedim, benzinimize değerse, hemen e, araba objesi eğer değerse buna bizim benzinimizi yüz arttır. Çağırmadaki yüzümüz, çağırmadaki yüzümüzde, e, çağırmadaki benzinimiz dedik. Çağırmadaki benzinimiz de burası oluyor. Bir bakalım olacak mı? Şu şekilde azaltalım. Gördüğünüz gibi benzinimiz azaldı. Aman arttı. Bunu daha dikkatli bir şekilde görebilmek için şöyle bir şey yapalım. Şimdi benzinimiz azalıyor. Gördüğünüz gibi dokuz yüz yetmiş dört, dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz elli, dokuz yüz on. Değdiğimiz anda sekiz yüz kırk üç, sekiz yüz otuz, sekiz yüz on beş, dokuz yüz yedi gördüğünüz gibi arttı. Bu şekilde de bunu halletmiş olduk. Tabii ki biz buna değdiğimiz zaman, ee, şöyle bir şey olacak. Bunun yok olması gerekiyor. Yoksa adam gelir böyle hop azalır. Oh ne güzel işte. Gelir bir daha doldurur. Aman der, bir daha doldurur. Bu şekilde devam eder. Bunu bizim yok etmemiz lazım. Yok etme işlemimizi de halledelim isterseniz. Destroy. Hatta bir saniye ya. Neyse tamam.
Destroy game object dedik arkadaşlar. Yani bu objemizi, yani bu kodun bulunduğu objeyi yok et dedik. yüz puan verdi ve yok oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunları kopyalarsak eğer, mesela işte şu şekilde, işte ne bileyim bu şekilde. Tabii ki bu zorluğa göre değişir. Haritada değiştirirsek gördüğünüz gibi arttı. Bakın hop arttı. Geliyorum, paralarımı topluyorum. Hop arttı gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunu da halletmiş olduk arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda belki haritayı değiştiririz. Menü ekleyebiliriz. Çünkü bu işte benzin bittiği zaman hani hiç hareket, araba hareket edemiyor. Oyun bitti falan yazar. Bilmiyorum, bakarız. Ee, lütfen like veya dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlara önem veriyorum. Ee, bu yazdığımız kodları Facebook'ta e, beni e, bana mesaj atan arkadaşlarım, yani YouTube'da beni takip eden arkadaşlarım, ben Facebook e, Facebook'taki Tekno Canavar e, sayfamız üzerinden verebilirim. E, şimdi diyeceklerim bu kadar. Yazarsanız e, sizin için daha faydalı olur. Umarım anlatabilmişimdir ve umarım fan sesim ve klavye sesim çok gelmemiştir ve mouse. Gerçekten burada size bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmanızı sağlamaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten bunların e, herkesin bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir şeyler üretebilmemiz lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Yani her zaman başkalarının yaptığı şeyleri oynuyoruz. Başkalarının yaptığı şeyler yapıyoruz ama biz de yapabiliriz. İşte bu yüzden e, ben de size böyle ufak ufak şeyler göstermeye çalışıyorum. E, umarım beğenmişsinizdir. Yorum atabilirsiniz sorularınız varsa. Bu arada dört nokta dört altı bir kullanıyorum. Farklı bir sürüm kullanırsanız belki bazı hatalar alabilirsiniz. Bilemiyorum. Sorarsınız hata olursa. dört altı bir kullanmanızı tavsiye ederim en azından bu uygulama için. E, normalde beş iki kullanıyorum. E, dediğim gibi e, abone olarak bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.